Öğreniyorsun bu kadar çok şeyi?
Başkut'tan.
Ne?
Beşiktaş'tan.
Westwood'dan öğreniyorsun.
<laughs> Beşiktaş'tan.
Sen ne zaman Facebook'a giriyorsun ki?
Bebek yapıyorum.
Yok artık.
Fasbuk. Senin iPad'inde var ya.
Ee?
iPad'inde onlara bakıyorum ya. iPad'inde.
Ben yokken sen benim iPad'imden mi giriyorsun?
iPad'inden gidiyorum. Sen yok.
Seni çakal. Demek oradan öğreniyorsun bütün bunları.
iPad'in nerede baba? Atlar yok mu? iPad'inde. Beraber atla bakacaktık ama geldiğinde. Ben de çok seviyordum ama.
Mal. Öyle mi? Başka bir şey yaparız.
Sen de sev baba. Seviyorum desene baba.
Ben de seviyorum atları çok.
Ama
Ama
yok atmış.